Peygamberimizin ümmiliği nedir? İşte peygamberimiz okuma yazma bilmiyordu. Yani Allah'ını seven böyle diyor. Ya bu kelime Kur'an-ı Kerim'de kullanılan bir kelime. Kur'an-ı Kerim'de bu Bakara suresi 78. ayette geçiyor. Ali İmran suresinin 19-20. ayetlerinde tam numarasını söyleyeyim. Bakara suresinin kaçıncı ayeti? 20. ayetinde geçiyor. Ali İmran suresi 20. Ayrıca Ali İmran suresinin 75. ayetinde de geçiyor. Bir de bu kelime Cuma suresinin 2. ayetinde geçiyor. Fakat bu 4 tane ayette el ümmiyun, el ümmiyyin şeklinde çoğul geçiyor. Bu kelime peygamberimiz için Araf suresinde 157 ve 158. ayetlerde tekil olarak doğrudan peygamberimizi nitelendirecek şekilde ümmiyyu, el ümmiyyi yani ümmi kelimesi kullanılıyor. Peki yani lafı uzatmak istemiyorum. Aslında bu konuda uzun uzadıya anlatacaklarım var. Pek çok ayeti işin içine katarak anlatmak istediğim detaylar var ama formatımız gereği o detaylara girmiyorum. Bir tanesini hatırlatayım. Anlayan anlar zaten. Bakara 78'de diyor ki Rabbimiz kitap ehliyle alakalı bir içerikte ve minhum ümmiyune, bunlardan ümmiler var. Kim ne bunlar? Ümmilik neymiş? La ya'lemun el kitabe. El kitabı yani Hz. Musa'ya indirilen vahyi bilmiyorlar. İlla emaniye, bir takım kuruntuları var vatandaşların. Başka bir şey bilmiyorlar. Ve inhum illa yazunnun, işleri güçleri zanna tabi olmak, zan üretmek. Peki bu kuruntular ve zan üretmeyi nasıl yapıyor bu adamlar? Şimdi 79. ayet okuyorum. Feveylün lillezine, şu kimselere yazıklar olsun ki yektubunel kitabe biyeydihim. Kitabı kendi, o el kitabı yani Allah'ın indirdiğini değil de onun adına kendi elleriyle yazıyorlar. Yektubune yazıyorlar elleriyle. Sonra sümme yekulune, sonra da diyorlar ki hâzâ min indillah. Bu Allah'ın katındandır. Peki niye yapıyorlar bunu? Liyeşterû bihi semenen kalîlâ. Karşılığında az bir dünyalık satın almak ya da bu ayetleri az bir bedele satmak için. Feveylün lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı bunlara yazıklar olsun. Ve veylün lehum mimma yeksibun. Karşılığında kazandıklarından dolayı da bunlara yazıklar olsun. Şimdi buna okuma yazma manası, okuma yazma bilmeme manası verenlere diyorum ki bak, yektubunel kitabe, kitabı yazıyor bu adamlar. Bunun okuma yazma bilmemeyle alakası yok. Bu başka bir şey.
Başka bir şey. Ne? El kitabı bilmemek, vahyi bilmemek. Vahyi bilmemek ümmiliktir. Kitap ehlinin kullanımına göre kitap ehlinden olmamak ümmiliktir. Konunun okuma yazma bilmemeyle alakası yok. Ali İmran suresindeki iki ayette de, yani 20'de de 75'te de el ümmiyyün kelimesi kitap ehlinden olmayanlar demektir. Cuma suresi 2. ayette de el ümmiyyin kelimesi geçiyor. Şura 7. ayette Mekke için Allahu Teala Ümmül Kura der. Hatta En'am suresinde de söyler. Ümmül Kura yani şehirlerin anası. Şehirlerin anasında yaşayanlara ümmiyyun derler. Yani o ana şehirliler demek. En'am suresinde geçen de 92. ayet. Cuma suresinde 2. ayette geçiyor. Yani ana şehirli. Ümmül Kura'dan olanlar. Ümmiyyun o demek. Ana şehirliler yani başkentliler diyelim. Onlara ümmiler derler. Ana şehre nispet edildiği için. Peki bu üç anlamı peygamberimizle ilişkilendirerek düşünelim. Peygamberimiz bir, Hazreti Musa'ya, yani peygamber olmadan önce Hazreti Musa'ya indirilen kitabı biliyor muydu? Bilmiyordu. Çünkü makün tetedri mel kitabı. O el kitabı sen bilmezdin diyor Allahu Teala. Şura 52. ayette. 1. 2. Peygamberimiz Yahudi veya Hristiyan mıydı peygamber olmadan önce? Hayır. Ehli kitaptan değildi. Tamam. 3. Peygamberimiz Mekkeli miydi? Evet. Tamam. Peygamberimizin ümmiliği bu demek işte. Yani el kitabı bilmiyordu. Ehli kitaptan biri değildi ve Mekke'de yaşıyordu. Ha, kelimenin kendi anlamından hareketle kendisini ümmetine adayan, anasından doğduğu gibi saf tertemiz kalan gibi böyle bir mana verebilirsin. Yorum yapabilirsin ama konunun okuma yazma bilmemeyle ilgisi yok. Ankebut suresi 48. ayeti bununla ilişkilendirerek diyorlar ki ayet ve ma kunte tetlu min kablihi min kitabin. Sen Kur'an'dan önce, konu Kur'an. Mekkelilerin karşı çıktıkları da peygamberimizin vahiy adına söyledikleridir. Din adına söyledikleridir. Bir Mekkeli olarak söylemleriyle problemleri yok onların. Hazreti Peygamber ticaret yapıyordu. Nasıl yapıyordu bütün bunları? Böyle bir şey olabilir mi yani? Hiçbir şey bilmiyordu. Öyle mi yani? Sonra bu tabii öyle sıkıntılı sonuçlara vardı ki Hudeybiye Barış Antlaşması'nda işte Hazreti Ali'ye Mekkeli müşrik tarafının adamı demiş ki Resulullah kelimesini tamlamasını sil. Hazreti Ali silmemiş. Peygamberimiz demiş ki nereyi silmeni istiyorlar? O da göstermiş. İşte sil demiş. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye sil demiş. O gene silmemiş. Nasıl, ne demek yani ya? Yani bizim Hazreti Ali bilgimiz bu değil ki. Yani Peygamberimiz ona bir şey diyecek, o da yapmayacak. Öyle mi yani?
Sonra demiş işte göster, o da göstermiş. Peygamberimiz silmiş. Bir rivayete göre kendisi yazmış. Bir rivayete göre de yazısı güzel olmadığı için başka yazısı güzel olan birine yazdırmış. Hadi beraber düşünelim bakalım. Hangi iki kelimeyi sildirmiş ve hangi iki kelimeyi yazmayı bilmiyormuş yani? Resulullah. Yani biri Allah, biri de Resul. Yani 21 yıl bu vahyi insanlara tebliğ eden Hazreti Peygamber, üstelik de döneminin en zeki insanı, fetanet sahibi, en zeki insan. Evet, o en zeki insan 21 sene tebliğ ettiği kitabın ana iki konusunu oluşturan kelimelerin biri Allah, biri Resul, bunu bilmiyordu diyorsun ve mutlu oluyorsun. Öyle mi yani? Hayret ediyorum ya. Bu dediğim rivayetler de Buhari'de var. Yani peygamberimizin kendisinin yazdığı veya yazısı güzel olmadığı için başkasına yazdırdığı ifadeleri var zaten. Peygamberimiz bu anlamda ümmi değildi deyince diyor ki aa bak ayeti inkar etti. La havle ve la kuvvet. Ya ümmi değildi diyen yok. Ümmilik sen yanlış anlıyorsun. O demek değil. Ümmilik kendisini ümmetine adayan, peygamber olmadan önce Tevrat'ı bilmeyen, ehli kitaptan olmayan, Mekke'de yaşayan kişi demek. Yani peygamberimiz tabii ki ümmiydi. Ama o okuma yazma bilmemeyle ilgili değil. Ankebut 48'de sen Kur'an'dan önce herhangi bir kitap okumamışsın. Hangi kitap okumamış? Herhangi bir kitaptan kasıt herhangi bir yazı demek değil. O kitabın hangi kitap olduğunu Şura 52'de Allahu Teala anlatıyor. El kitap. Yani o Hazreti Musa'ya indirilen kitap. Onu bilmiyor. Öyle bir dini sunumu yok. Öyle bir dini tecrübesi yok. Öyle bir dini entelektüel sunum yapmamış hiç. Onu bilseydi zaten Hira'ya niye çıkacaktı ki, oradan millete anlatırdı. Yok, böyle bir tecrübesi yok. Ve la tehuttuhu bi yeminike. Öyle bir kitaptan okumadığın için bu kitabı, Kur'an'ı da elinle yazmıyorsun zaten. Oradan alıp aktarmıyorsun. İzen lertabel mubtilun. Eğer öyle bir şey olsaydı zaten bunların hepsi şüpheleri ayyuka çıkardı diyor. Peygamberimizin okumadığı kitap vahiy adına olan kitap. Yoksa herhangi bir metni okumama, yazamama filan değil, ilgisi yok. Eğer öyle olsaydı Saf suresi 2 ve 3. ayette siz neden yapmayacağınız şeyleri başkalarına emrediyorsunuz hitabı varken, Bakara 44. ayette siz kitabı başkalarına emrediyor, kendinizi unutuyor musunuz hitabı orada dururken, Bedir Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz niye müşriklerin esirlerinden okuma yazma bilenlerine, Müslümanlardan okuma yazma bilmeyen 10 kişiye öğretmesi karşılığında serbest bırakma şartını getirince niye kimse demedi ki ya Resulallah sen de okuma yazma bilmiyorsun?
Sen niye öğrenmiyorsun demedi. Diyemez öyle biri çünkü biliyordu zaten. Ne demek? Neden bilmesin yani? Şimdi bu nereden kaynaklanıyor biliyor musun? Şimdi peygamberimiz okuma yazma bilirse, ha bu Tevrat'ı okudu, oradan işte bunları türetti, üretti diye bir karşı çıkış. Kardeşim Kur'an'a inanıyorsan peygamberimizin Tevrat'ı bilmediğini söylüyor işte bu kadar. Yani peygamberimizin Tevrat'ı okumamasını ispat edeceğiz diye onun hiçbir şey tanımadığını, üstelik Allah ve Resul kelimelerini tanımadığını söylemek iş mi yani şimdi? Bu böyle mi oluyor? Türkiye'de mesela okuma yazma bilenlerin oranı %95'ten fazladır. Yani bu okuyabilen, yazabilen, alfabeyi bilen anlamında bir orandır. Ama Türkiye'de okur yazar oranı %5 bile değildir. Türkiye'de okur yazar oranı ifadesiyle kastedilen gündelik yayınları takip eden ve o yayınlara yazıyla katkı veren entelektüel insanlar demektir. Okur yazar olmamakla okuma yazma bilmemek birbirine karıştırıldı. Sonra da Peygamberimiz okuma yazma bilmeyen biri diye lanse edildi ve bunun üzerinden de hem kendisi okuma üzerinde hem ikra diye başlayan bir kitabın muhatabı Hazreti Peygamber, hem satır satır yazılanlar herkesin şahidi olacaktır diye Kalem suresinin ayetleri, hem kıraatle ilgili şu kadar buyruk insanlara aktaracak, sonra da kendisi okuma yazma bilmeyecek. Bu doğru bir algı değildir. Ama Peygamberimiz elbette ümmidir. Fakat ümmilik zannedildiği gibi okuma yazma bilmemek demek değildir.